Herkese merhabalar. E-sporcuları daha yakından tanıdığımız ve onlarla leziz sohbetler yaptığımız Esporcular Ne Yer'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Ve bugün yanımda Onur "Lovazin" Koç var. PUBG takımımızın başarılı ismi. Hoş geldin Onur.
Hoş buldum.
Nasılsın? İyisin?
İyiyim iyiyim. Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Ben deyim. Teşekkür ediyorum. Lovazin, birçok PUBG hayranı arkadaşlarımız, dostlarımız seni zaten yakından tanıyorlar. Ancak seni tanımayanlar için bir kendini tanıtabilir misin?
İsmim Onur. Soyadım Koç. Aydınlıyım. 21 yaşındayım. Sonrasında PUBG Mobile takımında support rolünde oynuyorum.
Peki support rolü oynayan bir oyuncu PUBG Mobile'de daha çok nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Gün içinde oyunda sprey çalışmalı mutlaka. Çünkü arkadan desteklediği için önde arkadaşları fightlarken veya işte ne bileyim rushlarken arkadan destek vermesi için çok ince sprey atması gerekiyor. Kaçırmaması gerekiyor mutlaka. Sonrasında etraf kontrolünü iyi yapmalı. Gözcü kısmını. Arkadaşları bir yerde odaklanırken o arkayı kollamalı. Onların arkasını kollamalı.
Peki PUBG Mobile oynarken takımla birlikte özellikle böyle yaşamış olduğun komik ya da ilginç bir anı var mı? Böyle maç sırasında başımıza şu gelmişti diyebileceğin bir anın var mı?
Sanırım 3 gün önce, 4 gün önce oldu. Scrim girmiştik. Scrim'de rotasyon atıyorduk. Ama zor bir rotasyondu. Çünkü alan dışına çıkmamız gerekiyordu ve belki ölebilirdik alan dışında. Şansımızı denemek istedik. O sırada mesela rotasyon atıyorken önümüze bir squad daha geldi. Adam dur, yani yoluna devam etmek yerine durdu. Beni vurmaya çalışacaktı. Yanımdan geçerken adamı ezdim. Ve kameralarda yansıdı bu. Hatta scrim'i sunan sunucu da bayağı gülmüştü.
Aldığın en güzel kill olabilir. <laughs>
Ben gülmekten zaten arabayı sağa sola yapa yapa götürdüm. Bir şekilde girdik. O hatta maçta win aldık 17 kill. Bayağı eğlenceli bir maçtı o.
Peki böyle en heyecanlandığın maç hangisiydi? Daha önce böyle şöyle bir hafızanı yokladığında hani şu maça çıkarken gerçekten çok heyecanlanmıştım dediğim bir maç var mı?
PMGC'de bir tane win aldığımız maç var. O maçta yani şeydim, hem Covid'lim hem Covid'liyken oynadığım için onun da bir etkisi var. Yani hafızamda unutamadığım turnuvalardan birisi olduğu için hem. Çok zor bir maçtı. Yani çok dirençli oynadık o an. Çok heyecanlanmıştım. Çünkü 3 arkadaşım naktı ve son adamı ben vurdum. Orada elim ayağım titriyordu bizim arkadaşları kaldırırken. Onun heyecanını hiç unutamıyorum. O win aldığımız maçta.
Peki biraz daha yemek üzerine konuşalım istersen. Yemek senin hayatında nasıl bir yerde? Yani daha çok böyle iştahla yiyen bir konumda mısın yoksa hani bazıları böyle yaşamak için yiyor dediğimiz. <laughs>
Yok, benimki iştahla ya. Yani iştahla yerken
Bu arada hakkında şeyler geldi, haberler geldi. Bundan önceki bölümlerde Solkay özellikle takım içinde en çok senin sipariş verdiğini söyledi. Doğru mu bu?
Doğru bu arada ya. En çok ben yiyorum. Berke'yle de bir tane tanışma muhabbetimiz var bizim. Sürekli geldiğimizde herkese anlatır zaten. Bir gün geldik şeyden. Ben Aydın'dan herkes topladık GH'ye. Ben Aydın'dan geldim falan. O zaman ilk takımdık. Berke dedi ki arkadaşlar aç mısınız? Evet açız falan. Muhabbet döndü. Sonra ne yemek istersiniz? Herkes söylüyor yarım, çeyrek yemek istiyorum ben falan diyor. Ben oradan çıktım, ben bir bütün yerim ya.
<laughs> Bütün. <laughs> Peki yemek sepetinden en çok ne sipariş veriyorsun?
En çok. Fast food üzerine ve patates kızartması.
Tatlıyla aran nasıl?
Tatlı aram gayet iyi. Çok seviyorum tatlı yemeği.
Var mı böyle bir favori tatlım dediğin tatlılar?
Trilçe var. Ondan sonra künefe severim. Sonra sütlaç, sufle. Sufle bayılmıştım Maldivler dediğimde. Bir defa orada yemiştim çünkü. Baklava olabilir.
Ben de baklavayı çok seviyorum, özellikle fıstıklı baklavayı. O zaman sana zor bir soru geliyor. Bir tarafta triliçe var ve de karşısında da indirim yağmurlarından baklava var. Hangisini tercih ederdin?
İndirim yağmurlarından baklava derdim.
Baklava mı?
Aynen.
Peki fıstıklı baklava mı yoksa cevizli mi?
Fıstıklı.
Fıstıklı mı sen?
Evet.
Ben de fıstıklıyı çok severim. Ayrıca şerbetli tatlılar biraz beni baysa da baklava bambaşka bir şey ya. Baklavaya bayılıyorum ben yani.
Aynen katılıyorum ya. Ben baklava yerken de şey yapıyorum böyle. Normalde çayı şekerli içen bir adamım. Baklavayla beraber şekersiz içiyorum yani gayet gidiyor.
Lovazin, şimdi ortalık karıştı. Yani sizin takım içerisinde bir sürü cevap aldık biz bu soruya ve bu kritik soruyu sana da soracağım.
Hangi soruymuş o ya?
<laughs> Şimdi genelde böyle sipariş söylendiği zaman ortamda bir o tırtıkçı olur. Yani tırtıkçı dediğimiz bir kişi oluyor böyle. Sipariş gelir. Yani normalde bir şey istemiyorum der ama sipariş geldikten sonra arada götürür.
Tamamdır.
Bunun senin olduğuna dair bazı söylentiler var. Bilmiyorum, isim vermek istemiyorum.
Tanımışlar, tanımışlar.
Doğru mu peki?
<laughs> Doğru.
Doğru. <laughs> Arkadaşlar PUBG takımımızın dızcısını bulduk. <laughs> Uzun araştırmalarımız sonunda.
Kendim mani olamıyorum ya.
Güzel. Yani sonuçta tabii patates geldi mi
Aynen.
ben de açıkçası aradan şöyle bir götürme ihtiyacı <laughs> hissedebiliyorum bazen. Sana peki şunu soracağım. Birazdan daha hızlı bir tura geçeceğiz.
Tamam.
Yani bu turda senin aslında yeme alışkanlıklarını ve tercihlerini biraz da böyle hızlıca alacağım.
Tamam.
Ancak buna çok çok hızlı cevap vermen gerekiyor. Yani anında aklına hangisi geliyorsa onu söylemen gerekiyor.
Tamam.
Buradan zaten bir analiz yapıyoruz ve senin bütün özelliklerini ortaya çıkarıyoruz.
Okey.
Böyle bir fal. Tavuklu pilav mı, nohutlu pilav mı?
Tavuklu pilav.
Künefe mi, baklava mı?
Baklava.
Hamsi tava mı, sushi mi?
Hamsi tava.
Dürüm mü, çiğ köfte mi?
Çiğ köfte.
Güzel. Takımdaşlık bu olsa gerek.
Evet, hepsi aynı.
<laughs> Omlet mi menemen mi?
Menemen.
Sucuk ekmek mi köfte ekmek mi?
Sucuk ekmek.
İskender mi beyti mi?
İskender.
Kahvaltı mı akşam yemeği mi?
Akşam yemeği.
Kuzu şiş mi ciğer şiş mi?
Kuzu şiş.
Ezogelin çorbası mı yoksa mercimek çorbası mı?
Bu zormuş. Mercimek çorbası. <laughs> Köftesi diyecek oldu. <laughs>
Köfte de olur. <laughs> Şimdi Lovazin, yani bu kadar yemekten konuştuk. Benim de karnım acıktı. Yalnız yani 9000 tane restoranda şu anda indirim yağmurlarından indirim var. Yani ben hangisini seçeceğimizi şaşırdım. Ancak bir tatlı söyleyelim. Sence hangisini söyleyelim?
Bunun üstüne bir baklava gider ya.
Baklava mı yiyelim diyorsun?
Aynen.
O zaman bir taş kağıt makas oynayalım seninle ve kaybeden baklavaları ısmarlasın.
Okey.
İki olan kazanır.
Best 2. Tamam.
Tamam. Yeah. <laughs>
2 de yaptı ya.
Baklavalar senden.
Okey, tamamdır. Ben ısmarlarım.
Evet, tatlılarımız geldi ve Lovazin'le birlikte biz baklavaya doyacağız. Ancak sizlerin de olsa da yesek dediğinizi duyar gibiyiz. Eğer sizler de 25 TL'lik Yemeksepeti kodu kazanmak istiyorsanız aranızdan 5 kişiye aşağıda Yemeksepeti hashtag ile yorum yapan, favori yemeğini yazan 5 arkadaşımıza bu kodları hediye edeceğiz. Elinizi çabuk tutun. Lovazin, çok teşekkür ediyorum geldiğin için. Çok keyifli bir sohbet oldu seninle birlikte. Hem yeme alışkanlıklarına dair bir şeyler konuştuk hem de senin farklı yönlerini de aslında hani PUBG dışında farklı yönlerini de tanımış olduk. Çok teşekkürler geldiğin için.
Rica ederim.
Bir sonraki e-sporcular ne yerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.